Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Dubai çikolatası tanıtacağız. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim paketi. Okuldan gelirken biraz yedim. Arkadaşıma da verdim. Şöyle Dubai çikolatası arkadaşlar. Ülker yeni çıkarmış. Ben de bilmiyordum. Okuldan geldim. Hatta üstümde okul forması da var. Ama size gösteremem şu an. Biraz yemiş olabilirim. O da biraz ama. Arkadaşlar çok iyiymiş. Bayağı benim şöyle göstereyim. Arkadaşlar yani tadı çok güzel. Aroması da çok güzel. Hmm, ismi neydi? Bir bakayım şuradan. Heh, kadayıfı arkadaşlar çıtır çıtır. Mükemmel bir şey. Mükemmel ötesi arkadaşlar. Siz de almak istiyorsanız şu ileride aktarma var. Hatta gidebilirsiniz üç yüz kırk iki ile falan. Oradan gidin. Orada bir tane market gibi bir şey var. Oradan işte alabilirsiniz. Burcu sarma da orada satılıyormuş. Onu bir hafta sonra alacağım. Ama daha gelmemiş oraya. Görüşürüz. Bay bay.